Bir beyin yıkama meselesi değil. İslam'ın kurallarını isteyenler riayet eder. Başkaları bugün benim aleyhimde olan insanlar, ben başörtüsü İslam'a ait füruattır dedim yani. Asli mesele değil. İnsan başını açınca kafir olmaz falan dedim. Bu şimdiki adam, zirvedeki adam bu mevzuda bunu hep diline doladı. Mitinglerde bile dinlendirdi bu mevzuda. Herkesin kanaatine saygı, herkesin kanaatine hürmet bence temel esaslardan. Ben bu arada antiparantez bir şey arz edeyim de böyle bu Gülen mülen falan deniyor da Gülen'le falan alakası yok meselenin. Ben sadece bu mevzuda cami kürsülerinde veya konferans salonlarında veya üç dört tane mecmuada yazı yazıyordum. Yararlı olan düşüncelerimi ilim adına, vifak ve ittifak adına, kardeşlik adına, aynı zamanda insanların anlaşması adına, fakirlikle mücadele adına, her meselenin ilimle çözülebileceği inancı adına yazdığım şeyler esasen. Birileri onları almış, değerlendirmiş. O değerlendirmelere göre bazı şeyler yapmışlar. Gülenizm, Mülenizm diye bir şey yok. Fethullahizm diye bir şey yok yani aslında. Onca insanın say ve gayretine terettüp eden şeye sahip çıkmayı ben şirk sayıyorum. Allah'a eş ortak koşma sayıyorum. Ben beni beğenmiyorum. Bediüzzaman'ın ifadesi, beni beğenenleri de beğenmiyorum. Yüzüme karşı siz şunu yaptınız, bunu yaptınız deyince sövme gibi kabul ediyorum ben onu. Evet, benimle alakası yok. Bu işe gönül vermiş, meseleyi doğru bulan, söylenen şeyleri doğru bulan insanların sergilediği bir cehd, bir gayrettir esasen, bir performanstır. Allah'ın izniyle, inayetiyle benimle hiç alakası yok. Ne Almanya'dakinin, ne İngiltere'dekinin, ne Amerika'dakinin benimle alakası yok. Binde birini de tanımam ben bu insanların. Binde birini, belki birkaç binde birini tanırım.